Balıkesir Belediyesi'nin desteği ve Balgaz İşbirliği ile organize ettiğimiz Balıkesir Doğalgaz ve Yapı Ürünleri Fuarı'nın açılışına hoş geldiniz efendim. Fuarımızın düzenleniş amacı kısaca doğalgaz kullanımını özendirmek ve yaygınlaştırılmasına katkı sağlamaktır.
Bugün burada e, doğalgaz ve doğalgaz kullanıcılarını bir araya getirmek için toplanmış bulunuyoruz. Biliyorsunuz artık doğalgaz Balıkesir'de yeni bir şey değil. Üçüncü kışımıza hayırlısıyla giriyoruz. Bu kış aylarına girmekte olduğumuz bu süreçte siz değerli halkımızı doğalgazla ilgili sorularınız, görüşleriniz, ihtiyaçlarınız bilgileri hem görsel olarak hem de duyarak, görerek ihtiyaçlarınızı gidermek amacıyla bu fuarı düzenlemiş bulunuyoruz.
Balıkesir'de artık doğalgaz bir gerçek. Bir zamanlar hayal diye gözüken konu, bugün Balıkesir'de yaklaşık olarak yüz bin konutun yetmiş beş bininin kapısında ve yaklaşık otuz beş bin civarında da fiili abonesi var. Ümit ediyoruz ki iki bin yedi yılı sonu itibariyle çalışmalar tamamlandığında ve bunu takip eden iki bin sekiz yılı sonu çalışmaları tamamlandığında Balıkesir'imizde yüzde seksenleri aşan bir oranda doğalgaz kullanımına hazır bir konut sayısına sahip olacağız. Tabi burada asıl amaç doğalgazın kapınıza gelmesinden ziyade o doğalgazın kullanımı ki bu kadar çekilen çilenin semeresi elde edilsin. Doğalgazı kullanmadığınız müddetçe bu doğalgazın evlere kadar ulaşması, Balıkesir'e kadar ulaşmasında çekilen çilenin bir anlamı da kalmıyor. Hayırlı olsun, hayırlı olsun, hayırlı olsun. Hayırlı olsun. On taş. Hayırlı olsun inşallah. Evet, kolay gelsin, hayırlı olsun.